2004 yılında çıkmış olan 5235 sayılı Bölge Adliye Mahkemeleri Kanunu'na göre adli yargı sistemimizin ikinci derecesini oluşturmak üzere bölge adliye mahkemelerinin diğer bir isimle istinaf mahkemelerinin kurulmasına karar verilmişti. Çıkartılmış olan bu kanunda bu mahkemelerin hangi illerde kurulacağı konusunda isim bazında herhangi bir belirleme yoktur. Kanun metninde HSYK'nın görüşü alınmak kaydıyla Adalet Bakanlığı tarafından bölgesel olarak ihtiyaç duyulan yerlerde bu mahkemelerin kurulacağı ifade edilmiştir. Bu çerçevede 2004 yılında kanunun çıkmasından sonra Adalet Bakanlığı tarafından 9 ilde bu mahkemenin kurulmasına karar verilmişti. Mahkemenin kurulmasına karar verilen iller Ankara, İstanbul, İzmir, Konya, Adana, Samsun, Diyarbakır, Erzurum ve Bursa'dır. Aradan 6 yıldan fazla bir zaman geçmiş olmasına rağmen ve bu mahkemelerin hangi illerde kurulacağı hususunda bakanlık tarafından karar verilmiş olmasına rağmen o tarihten beri bu mahkemelerin inşaatları maalesef tamamlanamadı ve bu mahkemeler faaliyete geçemedi. Bu 6 yıllık süre zarfında adalet camiası içinde, yargı camiası içinde bu 9 sayısının yeterli olmayacağı ve bu sayının artırılması gerektiği konusunda genel bir konsensüs oluştu. Ve şu anda bizim bildiğimiz kadarıyla ve edindiğimiz bilgiler doğrultusunda Adalet Bakanlığı'nın gayri resmi olarak istinaf mahkemelerinin sayısının 9'dan 16'ya çıkarılması konusunda, çıkartılması gerektiği konusunda çalışması bulunmaktadır. Bu doğrultuda kurulması gündemde olan, gayri resmi olarak yürütülen çalışmalarla kurulması gündemde olan yeni mahkemelerden bir tanesini Karabük'e kurulması gerektiği kanaatindeyiz. Çünkü daha önce kurulmuş olan mahkemelerden Karabük'e en yakın olan mahkemeler Samsun, Ankara ve İstanbul'da bulunmaktadır. Bu üçgen içerisinde mutlak surette bir istinaf mahkemesinin kurulması gerekmektedir. Coğrafi açıdan, bölgesel açıdan bu bakımdan en uygun olan ilimiz de Karabük'tür. Biz baro olarak bu konuda geniş bir çalışma yürütmekteyiz. Baromuzun 5 Ocak 2011 tarihli yönetim kurulunda bu konuda geniş bir çalışma yapılmasına ve bir rapor hazırlanmasına karar verdik. Karar olarak bunu da kayıtlarımıza geçirdik ve şu anda bu raporun hazırlanma aşamasındayız. Bu raporumuzda Karabük'e İstinaf Mahkemesi'nin kurulmasının neden gerekli olduğu konusunu, ayrıca istinaf mahkemelerinin sayısının artırılmasının neden gerekli olduğu konusunu geniş bir şekilde incelemekteyiz. Önümüzdeki günlerde bu raporumuz tamamlanacak ve bu raporu ilgili birimlere sunacağız. İlimizdeki ilgili birimler başta olmak üzere Adalet Bakanlığı'na ve diğer kurumlara bunu bildirerek bu olayın takipçisi olacağız. Karabük Barosu olarak bu olayı gerçekleştirmek için elimizden gelen bütün çabayı göstereceğiz.